Brezilya'da Olimpiyat oyunlarına giden süreç ekonomik ve siyasi krizlerle dolu sancılı bir dönem olarak kayıtlara geçti. Dev organizasyon için hazırlıklarını son anda tamamlayan Brezilya, altyapı projelerini hayata geçirmek için yüzlerce aileyi başka bölgelere taşınmaya zorladı. Rio de Janeiro'nun Vila Autoromo mahallesinde Olimpik Park'ın yapıldığı bölgede kısa süre öncesine kadar yaklaşık altı yüz aile yaşıyordu. Buradaki evlerin çoğunluğu yıkıldı. Taşınmayı reddeden yirmi aile açtıkları davayı kazandı ve bu ailelere aynı yerde yeni evler yapıldı. Mahkeme süreci sonrası yeni evine kavuşan Luis da Silva bu sefer eski komşularını arıyor.
Emoções, espancamento, nós fomos espancados e agredidos aqui. É, muitos atletas que não gostam de empunhar a medalha no peito, o sofrimento de tantas famílias.
Birçok atlet kazandıkları madalyaların keyfini çıkarıyor ama ailelerin ne durumda olduklarını bilmiyorlar. Onlara anlatmamız lazım. Burada dayak yedik, tehdit edildik.
Então nós estamos vendo, conseguimos mobilizar alguns atletas.
iki bin dokuz yılında Olimpiyat oyunlarını düzenlemeye hak kazandıktan sonra Brezilyalı yetkililer binlerce ailenin dev projeler nedeniyle başka bölgelere yerleştirileceğini açıklamıştı.